İzleyicilerimiz. Yayınımızı şimdi ve daha sonra izleyecek olan tüm izleyicilerimize ne diyoruz? Hayırlı cumalar. Malum bugün yine mübarek cuma günü değerli izleyicilerimiz. Evet. Yine bugün sizlerle birlikte şöyle kısa bir muhabbet ederek yolculuk yapalım istedim. <clears throat> Değerli arkadaşlar, şöyle ekranlarımızı da bir güzel düzeltelim. Heh, galiba bu şekilde daha iyi. Yayınımız bu şekilde daha güzel gösteriyor diye düşünüyorum ortalığı. Sizler neler söyleyeceksiniz? Evet değerli arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Ve ne yapıyoruz? Yine Viyana'dan ee, Viyana'ya <clears throat> şöyle yirmi dakikalık bir mesafede olan Strasshof şehrine doğru yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Neden? Çünkü her cuma oraya reklam amaçlı gidiyoruz. Çekim yapıyoruz orada. Canlı yayın yapıyoruz. Ve yine bugün canlı yayınımızı gerçekleştirmek üzere oraya doğru yol alıyoruz değerli izleyicilerimiz. Bakalım yayınlarımıza kimler gelecek? Kimler bizimle birlikte olacak? Merak ediyorum. Evet, Viyana'dan hepinize sevgiler gönderiyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Kimler bizi nereden izliyor bir yazar mısınız? Değerli arkadaşlar. Evet, şu anda bizi Türkiye'den izleyen var mı içinizde? Türkiye'de hava nasıl? Burada şu anda on üç dereceye düştü. Bu hafta gerçekten yine soğudu Avrupa. Bilhassa Viyana çok soğudu. Yani ee, bu mevsimde on üç derece çok düşük bir hava sıcaklığı bence ya. Gerçekten. Buraları böyle işte. Sevgili dostlar.
<coughs> Ya hava soğuk olunca böyle oluyor. <coughs> İnsan oraya bir çok yaşayın diye yazar yani, değil mi? Arkadaşlar. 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 Ne biçim arkadaşsınız? Of of.
Ferdi Güngör. Teşekkür ederim. Ve seni tebrik ederim. Ferdi Güngör'ü tebrik ediyorum. Neden tebrik ediyorum Ferdi Güngör'ü? Canı gönülden tebrik ediyorum bir de. Çünkü Ferdi Güngör yayını açtım açalı ilk selam veren ve ilk ee, yorum yazan izleyicimiz. Evet, yolculuk nereye? Yolculuk Viyana'dan Strasshof bölgesine.
Orada ne yapacağız? Her hafta olduğu gibi bu hafta da canlı yayınımızı gerçekleştireceğiz. Canlı yayın yapacağız. Vallahi helal olsun. Ferdi Güngör. Nereden katılıyor Ferdi Güngör? Nerede yaşıyor? Nereden izliyor bizi? Wien. Vay. Kaçıncı Viyana'da kalıyorsun? Ben Strasshof'a geçiyorum işte. Deutsche Wagram tarafa. yirmi üçte mi? Hmm. Ferdi Güngör daha önce seninle biz konuştuk mu ya? Bilmiyorum ki. Akıl kalmadı ya. Vallahi var ya bu ara gerçekten evet acayip. Ha, Ferdi Güngör şimdi. Ha sen doğru konuştuk ya. Benim kafa. Kafa gidik ya. He, çok çoğun pembe çalışıyor. O normal abi demiş. Ya sen he, sen iş arıyordun değil mi? Sen iş arayan arkadaş değil miydin? İş arıyordun doğru mu? Senin şeyin var mı ya? Çalışma iznin falan var mı? Tamam sen yaşında genç. Sana bir iş buldum. Ama yapar mısın bilmiyorum. Sana bir iş buldum. Ee, iş benim bakış açıma göre güzel. Sağlam sigortan ödenir. Sağlam maaşını alırsın. İş çok ağır değil. Nasıl bir iş abi? Arabalarla aran nasıl?
Heh. Ee, senin işi gördük. Sen hele bir şey yazsana bana. Ee, WhatsApp'tan benim numaraya bir selam yaz. Ferdi Güngör. Bakayım şimdi arabada kullanıyorum. Ben sana işi sesli mesaj atacağım sana. Ben sana bir sesli mesaj atacağım. Şimdi şeye bir geçeyim şuraya. Gözde süpermarkete bir geçeyim. Tamam, sen bana yazsam da ya WhatsApp'tan. Heh, yazdın galiba. Ben sana şimdi bir sesli mesaj atacağım. İyi dinle. Evet, Ferdi Güngör fizyoterapist. Abi valla şimdi doğru konuşmak gerekirse eee, burada tamam şimdi güzel fizyoterapist, bilmiyorum burada bu mesleği yapma imkanım var mı? Biraz zor şimdi, burası zor bir ülke abi. Biz de hepimiz buralarda ne yaptık? İlk başta hep böyle. Ben şimdi yeni geldiğim zaman size desem ki yeni geldiğim yıllarda o kadar Türkiye'de şey yapmışım. Donan yani o kadar donanımlı bir insanım. Radyo televizyon bölümü. Ama ben buraya ilk geldiğim yıllarda bir arkadaş vardı. Allah razı olsun yine de. Bu şey geliyordu. Ee, birinci Viyana'da bir İtalyan pizza restorantı vardı. Ama onlar odunla pişiriyorlardı pizzayı, yani elektrikle değil. Her iki ayda mı ayda mı bir sefer böyle bir kamyon odun geliyordu. O odunları çınar ama böyle.
Biz şey yapıyorduk. Bizi çağırıyorlardı, Allah razı olsun. Odunları aşağıya depoya, yukarıdan aşağıya depoya atıyorduk. Bir de aşağıda diziyorduk, böyle istif yapıyorduk. Oradan e, ekmek paramızı çıkarıyorduk. Nasıl mutlu oluyorduk. Nasıl mutlu oluyorduk. Ondan sonra baktık olacak gibi değil. Yani burada tutunmamız lazım bir türlü. Gittik bir temizlik firmasına çalışmaya. Sağ olsun o firmada hemen bizim kağıt, kürek işlerimizi yaptı. Orada bayağı çalışmıştım ben. Bir iki, iki sene falan çalışmıştım temizlik firmasında. Ondan sonra işte değişik değişik mesleklerde çalıştık yani. Barajda çalışmıştım iki yıl. Makine bakım bölümünde ama yardımcı işçi olarak. Barajlara gidiyorduk. Baraj bakım servisi vardı. Böyle Tuna'nın altında en az suyun altına sekiz on kat giriyorduk. Daha su yukarıdan akıyor. Bizim sudan falan haberimiz yok. Tuna'daki barajlar öyle. sekiz on kat aşağı iniyorsun toprağın altına. Sistemin olduğu yere.
Kış çok soğuk geçmedi de şu anda da yani on iki, on üç on dört derece de normal değil yani. Önceden burada vay be, ben Ö B B'de çalışıyorken trenlerin var ya böyle o rayların üzeri donuyordu böyle, rayların üzeri e, buz kırardık biz. Elimize birer tane böyle şey ver, veriyorlardı. Trenlerin altındaki buzlar böyle donmuş. O buzları kırmak zorunda kalıyorduk. Yani öyle soğuk oluyordu. Eksi sekiz derece, on derece. Bir on yedi derece soğuk olmuştu. Kaç sene öncesinde bilmiyordum. Böyle trenlerin altı buz tutmuştu. Çatır çatır buz kırıyorduk o soğukta. Şimdi pek fazla soğuk olmuyor. İklimler değişti. Ne bileyim buraları. Evet, ne yaptık yine? Şöyle Gözde süpermarkete geldik. Cuma öncesinde hemen ne yapıyoruz? Gözde süpermarketin yayınını yapıyoruz. Ondan sonra o zamana kadar da bugün malum Cuma. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Yine Viyana'ya geri dönüyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Ferdi, seni kısa bir arıyorum, tamam mı? Ondan sonra işime bakıyorum. Seni bir kısa bir arayayım, konuşalım. Ben sana tarif edeyim. Şunu bir kapatalım önce. Nereden kapat?